Merhaba, ben Eleef Zeynep. Bu videoda pilot aday adaylığı sürecimi anlatmaya çalışacağım. Biliyorum bu videoyu çok öncesinden çekmem gerekiyordu. Çünkü çok fazla soru alıyorum bu konuyla alakalı. Ama bugüne kısmetmiş. Çok da aslında öncesinde çekmek istedim ancak e, emin değildim. O kadar çok fazla soru geldi ki bunun artık benim bir görevim olduğuna inandım ve çekmeye karar verdim. Bu süreci bilenler, bu süreçte ilgilenenler bilir ki ülkemizde pilot olmanın üç farklı yolu vardır. Ben de bunlardan bana en uygun olan akademiye başvuru yolunu seçtim. iki bin on sekizde pilot aday adayı alımlı, alımları ilan edildiğinde şartlarımın ilk defa uyduğunu gördüğüm için başvuru yaptım. O günü an gibi hatırlıyorum. Başvuru süreci evet keyifliydi ama en güzeli başvuruya başvurduğum ilana kabul aldığımı öğrendiğim mail oldu. Harika bir duyguydu. Çok heyecanlandım ve süreç benim için bu şekilde başlamış oldu. Aslında süreç e, havayolu şirketinin de tabii ki e, yönettiği bir süreç olduğu için çok profesyoneldi. Maillerle haberleşiyoruz ve süreci ilerletiyoruz. İlerletiyorduk. E, maillerde işte e, sürecin nasıl işleyeceği, hangi sınavlardan geçeceğimiz adım adım bize iletiliyordu aday aday olarak. Ve tabii ki ben başka e, internet siteleri, e, blog yazıları olsun, pilotlar olsun, bu süreci yaşayan başka arkadaşlar olsun sürekli iletişimde ve araştırma içinde olduğum için sürecin nasıl ilerleyeceğini de kendi adıma biliyordum. İlk önce D L R sınavına dahil oluyorsunuz. Benim girdiğim dönem öyleydi. iki bin on sekizde başladı sürecim ve D L R sınavına girdim. D L R sınavında farklı modüller var ve bu modüllere öncesinde çok çalıştım. Çok zorlandığım modüller oldu çünkü ilk defa karşılaştığım bir sistemde. Günlerce, haftalarca çalıştım. Çok zorlandığım, vazgeçme aşamasına geldiğim anlar oldu ama hiçbir zaman vazgeçmedim. Çünkü aşırı derecede tutkum ve isteğim vardı. İlk sınavıma girdim. E, modüllerden hepsinden geçtim ama matematikten geçemedim ilginç bir şekilde ki çünkü çok keyif aldığım bir e, modüldü. Hazırlanırken çok severek hazırlanmıştım. Sürecin şöyle bir güzelliği var. Adaylara şunu sunuyor. Her bir sınavdan aslında retest hakkınız oluyor ve sonrasında retestle o sınavdan geçebiliyorsunuz, eğer başarılı olursanız. Ve ben de ardından matematik için bir retest aldım ve D L R'ı tamamlamış oldum. Yine maillerle süreci ilerlettiğimiz için bir gün bana C R M'e gireceğim tarih geldi ve o mailin ardından C R M için zaten öncesinden de hazırlanıyordum ama daha da sık hazırlanmaya başladım ve C R M'e girdim. Çok keyifli bir mülakattı. Aşırı profesyoneller tarafından yapıldı benim mülakatım. Ve mülakatı başarıyla geçtiniz mailini bir Almanya seyahatinde bir sabah saat dokuz on sularında aldım. Hatta maili alır almaz duygularımı yansıtan bir video çekmiştim. An gibi hatırlıyorum. O kadar çok mutlu olmuştum ki o duygumu anlatamam. Çünkü artık psikolojik olarak da e, pilotluk mesleğine kabul edilmiştim. Hazır olduğumu öğrenmiştim. Çok keyifliydi benim için.
Ve ardından artık son aşamaya doğru gitmeye başladım. İnsan kaynakları mülakatı benim dediğim gibi dönemimdeki son aşamaydı. İnsan kaynakları mülakatından da geçersem artık akademiye başlayabilecektim, eğitime başlayabilecektim. Yine o süreçte benimle birlikte sınava hazırlanan arkadaşlarla birlikte kurduğumuz gruplardan, yine farklı internet sitelerinden hep iletişim içerisinde birbirimize tüyolar vererek sürece hazırlandım. Yine o günü de an gibi hatırlıyorum. Sınav merkezine gittiğimde benim haricimdeki diğer aday adayların hepsi erkekti. Sadece ben kadındım ve çok iyi hazırlandığımı hatırlıyorum. Ee, heyecanlıydım evet ama korkmuyordum, tedirgin değildim, aşırı mutluydum. O mülakattan ya başarıyla çıkacaktım ya da kabul edilmeyecektim. Bence bu başarısızlık değil, başarısızlık olarak adlandırmıyorum. Çünkü o süreci yaşamak, o tecrübeyi edinmek ve bilhassa o süreci yaşarken ailemin, arkadaşlarımın benim yanımda olduğunu bilmek harikaydı. Mülakatta üç erkek bir kadın vardı, bir pilot vardı. Diğer üç kişi de insan kaynaklarında çalışan kişilerdi. E, tabii zorladılar. Benim hatırladığım ve e, beni zorlayan sorulardan biri henüz eğitim almamış olmama rağmen teknik bilgiler sorulmasıydı. Tabii ki bunun farklı amaçları olabilir. Bir diğer hatırladığım ve unutmadığım konu ise mülakatı yapan görevlilerden biri bana şunu sormuştu. Neden pilot olmak istiyorsun? Yani bu kadar neden isteyip peşinden koşuyorsun? Mesela ben tiyatrocu olmak istedim ama işte günün sonunda burada insan kaynaklarındayım. Hayallerim gerçekleşmedi dedi. Ve ben biliyordum ki tecrübelerimden, yaşadığım eğitim hayatı ve iş hayatından birçok insan hayal kurar. Ama tutkusu olanlar onun peşinden koşarlar, e, sonuna kadar giderler. Gerçekleşir ya da gerçekleşmez hayalleri. Ama gerçekten tutkusu olanlar şunu bilir ki kendi hayali gerçekleşmese de bunu karşısındakine olumsuz bir örnek olarak sunmaz. Aslında benim bugün burada bu videoyu çekmemdeki amaç da bu. Bana o kadar çok fazla lise öğrencisi, üniversite öğrencisi, genç arkadaşımız yazdı ve sordu ki ve ben de dedim ki benim hayalim bugün burada bu şekilde gerçekleşmemiş olabilir. Eleef Zeynep bu hayali gerçekleştirememiş olabilir. Ama dedim neden benim hikayem bir başkasına ilham vermesin? Bu videoyu o yüzden çekmeye karar verdim. Mülakat sonucum olumsuz geldi. O günü de an gibi hatırlıyorum. O kadar çok üzülmüştüm ki sabah böyle uyandığımda bir hafta, iki hafta sürekli sorguladım. Nedenini aramaya çalıştım, bulmaya çalıştım.
Tabii ki size sadece olumsuz olduğuna dair bir mesaj, mail geliyor. Nedenini açıklamıyorlar. Ee, o süreçte aslında çok şey öğrendim. Ailemin beni ne kadar çok desteklediğini, bilhassa abimi burada anmak istiyorum. Birçok farklı konuda e, beni desteklemezken bu konuda ne kadar çok istekli olduğunu ve beni desteklediğini hissettim. Onların gücünün gücünü hissetmek bana, beni daha da güçlü kıldı. Bunu özellikle söylemek istedim. Ve aslında yine eski deneyimlerime dayanarak eğitim hayatım, iş hayatım, İnsanlar sizi desteklemeyebilir ki bazı dönemler ailem beni desteklemedi. Ve bu bana hep şunu öğretti. Bu hayat Elif'in hayatı. Birilerinden destek vererek, destek alarak ilerlemesine gerek yok. Ne istiyorsa hayali, tutkusu neyse onun peşinden gidecek gücü kendinde bulması gerekiyor diye hep kendime söyleyerek ve düşünerek ilerledim. Bu yurt dışı eğitimimde de böyleydi. Yurt dışı çalışma hayatımda da böyleydi. Ama pilotaj sürecinde ailemin yanında olduğunu görmek beni aşırı mutlu etti. O yüzden hani başarısız bir süreç olarak adlandırmak istemiyorum. Çok daha fazla güzellikler ve mutluluklar buldum bu süreçte. Sonra ne, sonra ne mi oldu? Sonra ben tabii ki pilot olma hayallerimden vazgeçmeyi düşünmedim. Ancak ülkemde pilotaj eğitimi alabilecek maddi olanaklarım olmadığı için zaten bu süreçte de hep araştırdığımda arkadaşlarımın da tavsiyesi olan Macaristan'a gitmeye karar verdim. iki bin yirmi Şubat ayında bir uçak bileti aldım. Mart başı, Şubat sonu. Ee, öncesinde de okulla iletişime geçerek Macaristan'a gitmek için hazırlıklarımı yaptım. Ah, işte burası hepimizin aslında dünyaca şahit olduğumuz bir an. Covid on dokuz salgını patlak verdiği için Macaristan'a gitme kararımı ertelemek zorunda kaldım ama bilmiyordum ki bu süreç iki yıl sürecek. Hiçbirimiz bunu tahmin edememiştik ve tabii ki bilmiyorduk. Ve pilotaj eğitimi, pilot olma hayallerini bir süre ara vermek zorunda kaldım. Ama vazgeçtim mi? Hayır. Bunu tüm samimiyetimle ve içtenliğimle söylemek istiyorum. Çünkü bu konuda çok soru alıyorum. Ee, sorular aslında çok net. Kız arkadaşlarım bilhassa merak ettikleri tek bir soru var ama bunun yanıtı bende değil. Şunu soruyorlar. İnançları gereği tercih ettikleri örtünmeyle, başörtüsüyle pilot olup olamayacaklarını, Türkiye'de bu şartlarda çalışıp çalışamayacaklarını bana soruyorlar. Çünkü ben de sürecimde şu an havada uçan, benim giyim tarzımı tercih etmiş bir kadın pilot tanımadım, bilmiyorum. Sadece bir tane eğitim alan kadın pilot biliyorum. Havayolu şirketlerinin kendi kararları var. O nedenle benim cevaplayabileceğim bir soru değil, keşke olsaydı. Ancak benim cevaplayabileceğim soru ve zaten bu videoyu çekme amacım da hayallerinizden, İdeallerinizden vazgeçmeden ilerlemek ve bu deneyimi kendiniz yaşamak. Yani bana şunu çok soruyorlar: pilotaj eğitimi mi alayım, işte e, lisanslı pilotaj eğitimi mi alayım, yoksa bir akademiden mi mezun olayım? Bunlar da benim cevaplayabileceğim sorular değil. Çünkü sizin özel hayatınızı bilmiyorum. Yetkinliklerinizi, yeterliliklerinizi, yapabileceklerinizi sadece siz bilebilirsiniz. Ve bunun kararını da aslında sadece siz verebilirsiniz. Ve benim de yaptığım gibi aslında karar verirken başkalarının deneyimlerinden, tecrübelerinden ilham almak, faydalanmak için bu videoyu çektim. Buradan ilham alabilirsiniz. Ne yapacağınız için belki bir ışık yakabilirim. Belki bir e, kafanızdaki soru işaretini cevaplayabilirim ama hayalinizin geneli adına, hayalinize karar vermeniz adına maalesef size yardımcı olamam. Tek yardımcı yine sizsiniz. Ümit ediyorum ki Elif Zeynep'in henüz, çünkü vazgeçmedim, çünkü gökyüzü başka bir şey, onu deneyimledim, uçuşlar yaptım. Vazgeçilebilecek bir hayal değil benim için. Bir gün o gökyüzünde, kokpitte Allah izin verirse olacağım. Bu hayalimden vazgeçmedim. Ne diyor, ne diyelim? Hayaller bence vazgeçilmemek için kurulur ve olur ya da olmaz. Dediğim gibi Elif Zeynep bir gün gökyüzünde olamasa da bu videoyu izleyen Ayşe, Şule, Fatma, hatta bugün Rana isimli bir arkadaşımızdan mesaj aldım. Biraz da beni harekete geçirdi. O gökyüzünde olabilir ve ben onlara selam ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayallerimizin ve tutkularımızın peşinden vazgeçmeyelim ve her zaman söylediğim gibi yaşatmak için yaşayalım. Hoşça kalın.